Merhaba MevzuHaber okurları. Yazarımız Mahir Nazlıer sizler için yazdı ve seslendirdi.
Cumhurbaşkanlığı kararıyla hizmet ihracatına büyük destek. Döviz kazandırıcı hizmet ve faaliyetler onurlandırılıyor. Hizmet ihraç edenlerin tanımı ve destek unsurları netleşti. Döviz kazandırıcı hizmet ve faaliyetlerin artırılması, yurt dışı pazarda tutunmak ve pazar payını artırmak için yapılacak giderlerin büyük bir kısmı destekleme ve fiyat istikrar fonu tarafından karşılanacak. yirmi Nisan iki bin yirmi iki tarihli resmi gazetedeki bahisle sınır ötesi hizmet ihracı olabileceği gibi yurt dışında yerleşiklere yurt içinde sunulan ve ülkemizde faydalanılan hizmetler de bu kapsama alınırken yurt dışında ticari varlık kurularak yapılan hizmetler de bu kapsamda değerlendiriliyor. Çıkacak genelgeyle başvuru için gerekli şartlar netleşecek olup yararlanacak sektörler şunlardır: Eğitim hizmetleri, fuarcılık hizmetleri, gayrimenkul hizmetleri, kültürel ve yaratıcı endüstri hizmetleri, lojistik ve taşımacılık hizmetleri, sağlık ve spor turizmi hizmetleri, yönetim danışmanlığı hizmetleri, yeşil hizmetlere yönelik destekler, diğer sektörlere yönelik destekler olarak açıklanmış durumda. Peki diğer sektörlerdeki destekler neleri kapsıyor dersek, tesis bünyesinde temizlik bakımı gibi kombine destek hizmetleri, gemi klaslama müessese faaliyetleri, patent danışmanlığı faaliyetleri, uygunluk değerlendirme faaliyetleri, uluslararası ticaret ve yatırımlar konusunda hukuki danışmanlık hizmetleri. Sektörlerin destek alacağı başlıklarsa şunlardır. Tescil ve koruma desteği, patent gibi düşünebilirsiniz. Pazara giriş belgeleri desteği, yani sertifika ve akreditasyonlar gibi. Acente komisyon desteği, tanıtım heyeti desteği, uluslararası öğrenci ofisleri kapasite geliştirme desteği, akademisyen istihdam desteği, uluslararası kuruluşlara üyelik desteği, reklam, tanıtım ve pazarlama desteği, yurt dışı etkinlik katılım desteği, ürün yerleştirme desteği, yani sinema filmi, belgesel, animasyon, dijital oyunlar ve bunun gibi bunlara ilişkin. Rapor desteği, bu da satın alınan ülke ve sektör raporlarıyla alakalı raporlar. Sonra HİSER projesi desteği, yurt dışı fuar organizasyon desteği ve fuar alanı yapım desteği. Korsanla mücadele giderleri desteği, fikri mülkiyet ve hakların korunması gibi düşünebiliriz. Sonra birim giderleri, bu da vergi, resim, harç, brüt kira ve komisyon giderleri gibi düşünülebilir.
Film platosu ve stüdyo kullanım giderleri desteği, yani Türkiye'de üretilen yabancı filmlere ilişkin. Sonra sanal fuar organizasyon desteği, hasta yol desteği ki bu da tedavi edilmek üzere ülkemize gelenler, komplikasyon ve seyahat sağlık sigortası giderleri, yabancı dil ve sağlık turizmi eğitimi desteği, veri tabanı üyelik desteği. Genelgenin yayınlanması sonrası bu konuyu detaylandırmaya ve fırsatları konuşmaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalın.